Recep Tayyip Erdoğan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin sevgili öğrencileri, bugün yeni bir sunumla daha karşınızdayım. Bugünkü sunumumuzun konusu sınav kaygımızı azaltabileceğimiz bir takım nefes egzersizlerinden, gevşeme hareketlerinden ve dengeleme hareketlerinden oluşuyor. Bu hareketler, bu etkinlikler bizim sadece sınav kaygımızı azaltmaya yönelik değil, aynı zamanda günlük hayatımızda da yaparak kendimizi sakinleştirebileceğimiz, rahatlatabileceğimiz egzersizler. Öfkelendiğimizde, heyecanlandığımızda, korktuğumuzda da yaparak sakinleşeceğimiz hareketlerden oluşuyor. Biliyorsunuz sınavlarımız haftaya tekrardan sınavlarımız olmaya başlayacak. Aynı zamanda 12. sınıf öğrencilerimiz için YKS gibi bir sınav var. Ve bazen kaygılarımızı çok yüksek yaşadığımızda sınavlarda istediğimiz başarıyı elde edemiyoruz. Bu kaygımız bizim bilgilerimizin önüne geçiyor ve unutmamıza neden oluyor. Bu egzersizleri düzenli olarak yaptığımızda kendimizin daha sakin olduğunu fark edeceğiz. Ayrıca sınava başlamadan önce de yaparak daha rahat, daha güzel bir sınav geçirmemizi sağlayacak. Bu egzersizlerin yanı sıra günlük hayatımızda yine spor ya da farklı spor etkinlikleriyle kendimizi daha sakinleştirebiliriz aslında. Şimdi egzersizlerimize, sunumumuza geçelim. Evet. İlk egzersizimiz gevşeme hareketleri dediğimiz bütün vücudumuzda var olan bütün kasları kasıp gevşeterek yapabileceğimiz gevşeme egzersizi. Bu egzersizi yaparken kendinize slow bir müzik açabilirsiniz, rahatlatıcı, sizi sakinleştirici bir müzik açabilirsiniz. Evet, egzersizimize geçelim. Nasıl yapabiliriz biz bu egzersizi? Önce rahatça bir yere oturuyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz veya karşımızda bir eşya var mı? Eşyayı seçip ona bakıyoruz. Daha çok ben burada gözlerimizi kapatmayı tavsiye ediyorum. Şu andaki tüm duygu ve düşüncelerden uzaklaşmaya çalışın. Gözlerinizi kapatın. Şimdi dikkatimizi ayaklarımızda topluyoruz. Bu egzersiz, bu gevşeme hareketi vücudumuz ayaklarımızdan başımıza kadar var olan kaslarımızı kasıp gevşeterek vücudumuzun rahatlamasını sağlayacak. İlk olarak hareketimizi ayaklarımızdan başlıyoruz. Ayağınızı büyük ve kalın bir çamurun içine ittiğini düşünün. Ayak ve bacaklarınızı var gücünüzle kasın. Var gücünüzle itin çünkü çamur çok kalın. İtin, devam edin itmeye. Şimdi ayaklarınızı çamurdan çıkarın ve rahatlamayı fark edin. Bunu benzetmeyi kullanarak değil, ayağınızı kendinize kasıp bir süre beklettikten sonra gevşetebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz bu hareketi. Veya bunu hayal ederek, gözlerinizi kapatıp ayağınızı çamuru ittirdiğinizi hayal ederek de yapabilirsiniz. Şimdi ikinci hareketimiz karın bölgesine geçiyoruz.
Yavaş yavaş karın bölgesine çıkalım. Karın bölgeniz nasıl hissediyor? Sirkte çalışan kaplan olduğunuzu hayal edin. Terbiyeciniz sizden küçük bir çemberin içinden geçmenizi istiyor. Kendinizi iyice küçültün, karnınızı içinize çekin, birazcık daha çekin. Sonra kendinizi rahat bırakın, gevşeyin, rahatlayın. Artık çemberden geçmeniz gerekmiyor. Rahatlayın, derin bir nefes alın. Şimdi dikkatimizi ellerimize ve kollarımıza veriyoruz. Parmaklarınızın farkına varın. Sanki elimizde bir limon varmış gibi düşünün. Şimdi bu limonu var gücünüzle sertçe sıkın. Bütün suyunu çıkarmaya çalışın. Sıkarken elinizin ve kolunuzun nasıl kasıldığını hissedin. Şimdi limonu yavaşça bırakın ve kaslarınızın rahatladığını hissedin. Ve bunu tekrar tekrar uygulayın. Şimdi omuzumuza ve boynumuza verin dikkatinizi. Kumsalda büyük bir kaplumbağa olduğunuzu düşünün. Rahatlamış bir şekilde güneşte keyifle dolaşıyorsunuz. Birden bir tehlike sezdiniz. Başınızı içeri doğru çekin, kasıldığınızı hissedin. Şimdi tehlike geçti. Ilık güneşe tekrardan çıkabilirsiniz. Rahatlayıp güneşi hissedebilirsiniz. Bakın başka tehlike daha. Çabuk başınızı, omuzlarınızı ve kollarınızı içeri çekin. Elinizin altına saklayın. Şimdi onları dışarı çıkarabilirsiniz. Tehlike yok. Derin bir nefes alın ve rahatlayın. Şimdi çenemize odaklanıyoruz. Ağzınızda kocaman bir sakız var olduğunu düşünün. Sakız öyle büyük ki çiğnemesi çok zor. Ağzınızı büyük büyük oynatarak çiğnemeye çalışın. Şimdi sakızı çıkarın, çene kaslarınızın gevşediğini hissedin. Ve bu egzersizi tekrar tekrar uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi yüzümüze geçiyoruz. Uyuyorsunuz, yavaş yavaş nefes alıyorsunuz. Yüzünüze bir sinek kondu. Yanaklarınızda, alnınızda dolaşıyor. Ellerinizi daha çok rahatsız edici, yüzünüzü, ağzınızı, burnunuzu buruşturarak sineği kovmaya çalışın. Uçtu, uzaklaştı, rahatladınız. Yeniden uykuya daldınız. O da ne? Yeniden yüzünüze kondu. Yüzünüze dolaşıyor. Yüzümüzü tekrar buruşturuyoruz. Suratınızı, yüzümüzü buruşturuyoruz. Sineği kovun. Neyse uçtu. Yüzünüzdeki rahatlamayı hissedin. Yani buradaki benzetmeleri kullanarak aslında bir nevi birazcık daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz ama amacımız yüzünüzü tamamen böyle kasarak belli bir süre 4-5 saniye beklettikten sonra gevşetmeye çalışmanız da aynı etkiyi veriyor. Şimdi vücudunuzu bir bütün olarak hissetmeye çalışın. Bazı şeylerin farkına vardınız mı? Dikkatinizi çeken, gergin olan vücut bölgeleriniz var mı? Eğer varsa o gerilimi oradan atın. O kası gevşetin. Derin ve rahat nefesler alıp verin. Şimdi vücudunuzda gergin hiçbir kasınızın kalmadığından emin olun.
Evet, bu egzersizle bütün vücudumuzda ayaklarımızdan başımıza kadar olan, belki eksik olan burada belirtmediğimiz kaslarımızı da kasarak 4-5 saniye beklettikten sonra gevşetiyoruz ve o gevşeklik vücudumuzun rahatlamasını sağlıyor. Bunu yüzümüze kadar uyguluyoruz. Bunu dediğim gibi slow bir müzik eşliğinde, rahat bir müzik eşliğinde oturarak her gün düzenli bir şekilde yaptığınızda ya da kendinizi çok gergin, kasılmış hissettiğinizde yaptığınızda rahatlayacağınızı fark edeceksiniz. Gevşeme egzersizimizden sonra şimdi nefes egzersizlerinden bahsedeceğim. Bu nefes egzersizleri özellikle sınav öncesinde çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz, sizi rahatlatacak egzersizler. Zaman zaman karamsarlığa kapıldığınızda beden ve zihninizi rahatlatmak için kullanabileceğiniz becerilerdir. Katılacağınız sınavlar öncesi rahatlamak için uygulayabilirsiniz. İlk egzersizimiz, önce papatyayı koklar gibi 4 saniye derin bir nefes alıyoruz. İçimizden 4'e kadar sayıyoruz. Daha sonra karşımızda bu bitkiyi görmüşsünüzdür. Belki küçükken de çok fazla hemen bulup koparıp üflediğimiz bir bitki. Adı kara hindibaymış. 8'e kadar 8 saniyede sayarak üflüyoruz. Bunu 4-5 şekilde 4-5 kere yapabiliriz. Koklar gibi 4 saniyede içimize çekiyoruz ve 8 saniyede içimize çektiğimiz o nefesi veriyoruz. Biz buna 4-8 nefesi de diyoruz aynı zamanda. Sabah nefesi egzersizimiz. Bunu da günlük hayatımızda her sabah uyandığımızda yaparak kendimizi rahatlatabileceğimiz bir egzersiz. Ayağa kalkıp yavaşça öne eğilerek, işte bütün vücudumuzu öne eğerek, kollarımızı serbest bırakıp boşlukta sallanmasını sağlayarak durun. Yavaşça nefes alıp ayağa kalkın ve ayakta 20 saniye nefesinizi tutun. Tekrar hafifçe eğilin. İlk pozisyonunuza dönüp nefesinizi verin. Bunu her sabah uyguladığınızda daha dinç ve güne daha dinç, kendinizi daha az yorgun hissederek uyanıyorsunuz. Gününüz daha güzel bir şekilde geçiyor, daha dinç oluyorsunuz. Bu egzersizde dediğim gibi göstermek de isterdim fakat göstererek yapamayacağım için buradaki komutlara uyarak yapabilirsiniz. El nefesi, elimizi karşımıza alıyoruz. Bu şekilde de alabiliriz. Burada başlayarak başlangıç noktasından yukarı çıkarken 4 saniye nefesimizi alıyoruz. Aşağıya inerken 4 saniyede nefesimizi veriyoruz. Ve bütün parmaklarımız bitene kadar bu egzersizi yapıyoruz. Bu aynı zamanda elimize odaklanarak rahatlamamızı sağlayan bir egzersiz.
Karın nefesi egzersizimiz. Bu da şu şekilde yapıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi egzersize başlamadan önce sağ avucunuzu göbeğinizin hemen altına, sol elinizi göğsünüzün üstüne koyun ve gözlerinizi kapatın. Nefes alırken ağır ve derin nefes almalı, omuzlar kalkmalı, karın şişmeli. Nefes aldığınızda sağ eliniz hareket ediyorsa doğru nefes alıyorsunuz. Burnunuzdan 4 saniye sürecek şekilde derin nefes alıyoruz. Aldığımız nefesi 4 saniye boyunca tutuyoruz. 4 saniye içerisinde de kesik kesik olarak dışarıya veriyoruz. Bunu 3-4 kez yapalım. Daha fazla yapmamız baş dönmesine neden olabilir. Buna da karın nefesi diyoruz. 4 saniye şekilde aldık. 4 saniye boyunca içimize tuttuk ve 4 saniyede de nefesimizi verdik. Evet, nefes egzersizlerimizde bu şekilde 3-4 tane nefes egzersizi şekli var. Sizin için en pratik olan, en uygun olan hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Yine bu nefes egzersizlerini yaparak günlük hayatta da yapmak istiyorsanız uzanarak yine sakin bir müzik eşliğinde de yapabilirsiniz. Gelelim dengelenme becerileri. Bu da bizim şimdi ve burada olduğumuzu, işte ne geçmişe odaklanmamız, ne geleceğe çok kafamıza takmamız, bunların önüne geçen egzersizlerden oluşuyor. Güvenli yer. 3-3-3 yöntemi diyoruz buna. Gözlerinizi kapatın. Kendinizi fazlasıyla güvenli hissettiğiniz bir yer hayal edin. Nerede olmak isterdiniz? Kendinizi mutlu hissettiğiniz bir yer var mı? Gözlerinizi kapatarak bunu hayal ediyoruz. Hayal ettiğiniz bu yerde duyduğunuz 3 sesi söyleyin. Gördüğünüz ve sizi çok mutlu eden 3 nesneyi söyleyin. Derin nefes alın. Hangi kokuları duyuyorsunuz? Kokusunu aldığınız 3 şeyi söyleyin. Bu sizin o hayal ettiğiniz ortamı daha da gözünüzün önüne getirerek daha da iyi canlandırmanızı sağlayacak. Sanki oradaymış hissi verecek size. Bu da sizin hani gevşemenizi, rahatlamanızı sağlayacak bir egzersiz. 5-4-3-2-1 yöntemi. Bu yöntemle yine kendinizi şimdi ve burada olmaya odaklayan bir yöntem. Dikkatini çevrene ver. Görebildiğin 5 şey bul. 5 tane şey görebildiğimiz göster. 5 şeyi buluyoruz. Daha sonra yine çevreye dikkat veriyoruz. Dokunabildiğimiz 4 şey buluyoruz. Tekrar çevreye dikkatimizi veriyoruz. Bulabildiğin 3 şey. Sonra kokusunu aldığın 2 şey buluyoruz. Ve sonra tadını aldığın bir şey bul. Bu beceriyi dikkatini dağıldığında sınav anında başka şeyler düşündüğünde kullanabilirsin. Böylece içinde olduğun ana geri döneceksin. Genellikle bunu şurada da kullanabiliyoruz. Ders çalışmak isteğimiz gelmiyor ya da ders çalışırken hayallere dalıyoruz. Şimdi ve burada olabilmemizi sağlayan bir teknik. Bunu da kullanarak dikkatimizi şu ana geri getirebiliriz.
Hazine sözler yöntemi. Bir kutu hayal edin. Bu kutunun içine sizi motive eden bir söz yerleştirin. Bu his geçecek, üstesinden gelebilirim. Sınavlarda ya da stresli hissettiğiniz anlarda bu tekniği uygularken kutuyu açıp bu sözleri okumanız sizi hem rahatlatacak hem de cesaretlendirecektir. Bu yöntem biliyorsunuz ki bilincimiz çok güçlü, kuvvetli. Biz kendimizi nasıl telkin edersek bir yerde o gerçekleşmeye başlıyor. Biz kendimize olumsuz bir şekilde, olumsuz şeyler söylediğimizde yapamayacağım, başaramayacağım, bu sınavdan geçemeyeceğim ya da öfkemi kontrol edemeyeceğim gibi olumsuz şeyler söylediğimizde bunlar kendini maalesef gerçekleştiriyor. Biz kendimizi ne kadar olumlu yönde motive edersek bir süre sonra bunun da gerçekleşeceğini göreceksiniz. Bu hazine yöntemi de kendimizi motive etmek ve kendimizi ona inandırmak için kullanabileceğimiz bir teknik. Kendimize motive eden güzel bir söz bularak ya da birkaç söz bularak kutunun içerisine yerleştiriyoruz ve ihtiyaç duyduğumuzda açıp bu kutuyu okuyoruz ya da bunu her akşam açıp açıp okuyabilirsiniz. Bu sizi hem rahatlatacak hem de cesaretlendirecek. Kaygı randevusu, bir A4 kağıdın ön yüzüne her hafta belirli gün ve saatte sizi kaygılandıran tüm durumları ayrıntısıyla yazın. Bu şekilde sizi kaygılandıran tüm durumları haftanın her günü düşünmek yerine bir gün detaylıca düşünmüş olacaksınız. İdeal süre 20 dakika. 20 dakikada sizi ne kaygılandırıyorsa bunu yazabilirsiniz. Kaygılandıran durumları yazmanız beyninizin sağ ve sol lobunu aynı anda çalıştırarak kaygı durumunu anlamlandırmanızı sağlayacaktır. Şöyle yapın, kendimize belli bir zaman tanıyoruz ve bu zaman dilimi içerisinde bizi kaygılandıran şey ne? Sınavla ilgili beni kaygılandıran durum ne? Bunları not ediyoruz. Aslında bunu not etmemiz bizim aslında yanlış düşündüğümüzü, yanlış çarpıtmalar yaptığımızı görmemizi sağlıyor. Ve zaman zaman bunları da düzeltmeye başlıyoruz. Bunu sadece haftanın belli bir günü yaptığımızda diğer günlerde de kendimize yasaklıyoruz. Kafamızdaki bu olumsuz düşünceleri getirmeyi yasaklıyoruz. Kaygı randevusu da böyle bir teknik. Ve tekniklerimiz, bunun gibi pek çok teknik var aslında. Burada size en çok fayda sağlayabilecek, en pratik olanlardan bahsettim. Bunu internet ortamından da bazı işte gevşeme egzersizleri, nefes egzersizlerini internet ortamından da uygulamalı bir şekilde bulabilirsiniz aslında. Ve yaptığınızda emin olun kendinizi çok rahatlamış hissedeceksiniz. Bunu her gün yapabilirsiniz. Sadece öfkelendiğinizde, kaygılandığınız zamanlarda değil, her gün düzenli bir şekilde yaptığınızda daha sakin ve rahat olduğunuzu fark edeceksiniz. Umarım aşırı düzeyde kaygı yaşayan öğrencilerimiz için faydalı bir sunum olur. Yeni bir sunumumuzda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.